Herkese merhabalar, Tonguç Kampüs'te birlikteyiz gençler. Yeni konumuza başlıyoruz. Hemen takvimin üstünden de anlatmak istediğim birkaç şey var, onları söylemiş olayım gençler. Sistemleri geçen hafta bitirmiştik. Bu haftada 11. sınıfın son konusu olan komünite ve popülasyon ekolojisi kısmını bitiriyoruz. Her sene iki tane sorusu geliyor. Bence bu sene de iki tane soru komünite ve popülasyon ekolojisi kısmından gelecektir gençler. Bir sonraki haftada artık 12. sınıf AYT konularına başlıyoruz. Nükleik asitlerin yapısı, DNA eşlenme mekanizması, protein sentezi şeklinde ilerlemiş olacak diyeyim konularımızı. Hemen bu haftalık ödevleri de tabii ki toplu bir şekilde vermiş olayım gençler. Arkasından da bu hafta anlatacağım, bu ders anlatacaklarımı söylemiş olayım. Komünite ve popülasyon ekolojisi dediğim gibi bu haftanın konusu. Bu haftayı tamamladığımızda, yani 3 dersimizi de yaptığımızda sayfa 166'ya kadar yapmadığınız hiçbir kısmın kalmamış olması gerekiyor. Daha sonra 12. sınıf AYT konularına geçiş yapacağız. Bugünkü konumuz ne? Ekolojik kavramlar ve ekosistemdeki ilişkilerden bahsedeceğiz. Aslında TYT'de de ekosistem ekolojisi var diye gençler. Biraz oradan da hatırlatmalar yapacağız. Sonuçta bu o kısmın devamı şeklinde ilerliyor. Ama TYT'de ekosistem ekolojisinden soru gelecek. AYT'de ise komünite ve popülasyon ekolojisinden soru gelecek diyeyim gençler. Hatırlatma yaparak dediğim gibi başlayalım. Şimdi öncelikli olarak tür kavramı konunun içerisinde birçok ünitede karşımıza çıkmıştı. Tür ne demekti? Doğada insan zorlaması olmadan çiftleşebilen, çiftleştiğinde verimli döl verebilen canlılara aynı tür canlılar ismini veriyorduk. Verimli dölle neyi kastediyorduk? Kısır olmayan yavrular verebiliyordu. Doğada insan zorlaması olmadan atla eşek çiftleşebiliyor ama atla eşek çiftleştiği zaman katır adı verilen bir birey meydana geliyor. Katır başka bir katırla, bir atla, bir eşekle çiftleşemiyor. O yüzden katır kısır bireydir gençler. At başka bir türdür, eşek başka bir türdür diyeyim. Sonra aynı tür canlılar sınırları belli bir alanda bir araya geldiği zaman popülasyon adı verilen toplulukları meydana getiriyorlardı. Yani kısacası sınırlarını belli et, sadece bir tür bulunsun. İstanbul'daki Siyam kedileri, Avrupa'daki kelaynak kuşları, sınırların ne kadar büyük olduğu önemli değil. Mühim olan sınır belli olsun ve sadece bir tür bulunsun. Sonra yine sınırları belli bir alan olsun. Sınırları belli olan alanda da birden fazla tür bulunursa bu sefer komünite adını verdiğimiz gruplar meydana geliyordu. Komüniteye örnek olarak da mesela ne verebiliriz gençler? Diyebilirim ki Karadeniz'deki balıklar.
Karadeniz sınırları belli bir alan, balık derken bir sürü balık türü var. Hangi balıktan bahsediyoruz? Bu bir komünite örneği olacaktır. Ekosistem dediğimiz zaman komünitelere bir de abiyotik faktörleri dahil ettiğimiz zaman ekosistemler meydana geliyordu. Mesela Akdeniz ekosistemi dedi. Akdeniz ekosistemi dediği zaman Akdeniz'deki hem canlılardan hem de cansızlardan bahsediyor demektir gençler. Oranın sıcaklığından, pH'ından, neminden bahsediyordur. Biyom dediğimiz zaman da büyük ekosistemlerden bahsediyoruz. Yani çöl biyomları, tundra biyomları, iğne yapraklı orman biyomları dediğimiz biyomlar var. Biyomlar büyük ekosistemlerdir. Tüm biyomlar bir araya geldiği zaman, ekosistemler bir araya geldiği zaman biyosfer veya ekosfer adını verdiğimiz yapıları meydana getiriyorlardı. Bu da okyanusun canlı yaşayan en derin noktasından havanın canlı yaşayan en üst noktasına kadar tüm katmanı kastediyordu. Biyo zaten canlı demek, perde, atmosfer, stratosfer, tabaka demek. Canlı tabakası, yani canlı yaşayan kısımdan bahsediyorduk. Tabii ki bunlar birbirini meydana getiriyordu. Aynı tür bir canlılar bir araya gelince popülasyonları oluşturuyordu. Sınırları belli bir alanda birden fazla popülasyon komüniteyi meydana getiriyordu. Komünitelere cansız faktörler eklenince ekosistemler oluyordu. Büyük ekosistemlere biyom diyorduk. Dünya üzerindeki tüm canlıların yaşadığı katmana da biyosfer veya ekosfer ismini veriyorduk. Yine öğrendiğimiz birkaç tane tanımımız daha vardı. Daha önce de söylemiştik. Hatırlatma yapalım. Birkaç tane de yeni tanım verelim. Tabii ki ekolojik niş ne demekti? İşten aklımızda kalacaktı. Ekosistemde bir canlının üstüne düşen göreve ekolojik niş ismini veriyorduk. Ekosistemde hepimizin görevleri var. Oksijen almak, karbondioksit vermek gibi benim oluşturduğum bir atık başka bir canlının besinine dönüşüyor. Bunlar bizim ekolojik nişlerimiz gençler. Ekotonu da tekrardan hatırlatmış olayım. Ekoton neydi? İki ekosistemin arasındaki, iki komünitenin arasındaki geçiş bölgeleriydi. Bazen bunları şöyle iki tane küme yaparak gösteriyordu. Şurası A ekosistemi, burası B ekosistemi diyordu. Arada taralı gösterdiği yer tabii ki ekoton oluyordu. Ekotonların şöyle özellikleri var. Bir kere A ekosistemine ait canlılar da bulunacak, B ekosistemine ait canlılar da bulunacak. Yani burada canlı çeşitliliği fazla olacak gençler. Ama Türler az bireyle burada bulunacaklar. O yüzden canlı sayısı azdı. Çevresel şartlar tabii ki iki ekosistemin kesişim noktası olduğu için daha zordu. Rekabet de daha fazla bir şekilde gerçekleşiyordu. Mesela şurası ormanlık bir alan, şurası deniz olsun, şu aradaki kısımda sahilimiz olsun. Sahil dediğin kısım ekotona örnektir. Hem ormanda yaşayabilen canlı türlerini burada göreceğiz, hem de işte biraz karada yaşayabilen canlı türlerini burada göreceğiz. Canlı çeşitliliği fazla, birey sayısı az. Unutma, sorularda çok karşına çıkacak. Habitat ne demekti? Habitat bir canlının uyum sağlayabildiği en iyi alanlardı. Canlılar tabii ki yaşamını en iyi idame edebildiği alanlarda hayatlarına devam edecekler. Ben tutup da bir balina alıyorsam denize bakacak, göle bakacak halim yok. Balinalar okyanuslarda yaşar, bilmem kaç kilometre derinlik olmasını ister gibi. Her canlının habitatı o canlıya özgü olacak. Habitatların büyüklükleri tabii ki değişebilir. Aynı zamanda canlılar yaşam döngüleri içerisinde habitatlarını değiştirebilirler. Göçmen kuşları aklında tutabilirsin. Bilmem ne mevsiminde falanca ülkedeler, bilmem ne mevsiminde filanca ülkeye geçiyorlar. Yani habitatlarını değiştiriyorlar. Tür çeşitliliği tabii ki komüniteyi oluşturan farklı türlerin zenginliği anlamına gelecek. Biyolojik çeşitlilik dediğimiz zaman da türlerin çeşitliliği ve bu türlerin sahip olduğu gen çeşitliliğinden bahsediyoruz. Dünyanın tabii ki sahip olduğu bir biyolojik çeşitlilik var. Bizim ismini koyduğumuz bu canlı budur, falancayla akrabadır, sınıflandırmada da şuradadır dediğimiz milyonlarca canlı var. Keşfedemediğimizi düşündüğümüz milyonlarca canlı var. Dünya üzerindeki biyolojik çeşitlilik korunmazsa, canlı çeşitliliğinde azalma meydana gelirse ekosistemdeki zincirlerde sıkıntılar, madde döngülerinde sıkıntılar yaşanır. O yüzden biyolojik çeşitliliği korumak zorundayız gençler. Tür çeşitliliğini ne etkiler? Tabii ki ortamdaki abiyotik faktörler, yani cansız faktörler. Oranın sıcaklığı, nemi, pH'ı etkiler. Küresel ısınma, dünyanın sonu gelecek, sıcaklıklar artıyor deyip deyip duruyoruz da. Küresel ısınma neye sebep oluyor? Sıcaklık değişimlerine sebep oluyor. Canlılar artık o sıcaklık değerine uyum sağlayamıyorlar. Haliyle abiyotik faktörler, yani cansız faktörler canlıları etkiliyor. Canlılar arasında meydana gelen rekabet, av-avcı ilişkisi de tabii ki ortamın tür çeşitliliğini etkiler diyeyim gençler. Komünitelerin yapısını, içerdiği tür çeşitliliği, bulundurduğu canlılar arasındaki etkileşimler belirlemiş olacak. Dünya üzerindeki canlı çeşitliliğine baktığımız zaman da ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe canlı çeşitliliğinin azaldığını görüyoruz. Yine deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça da canlı çeşitliliği azalır diyeyim.
Buradan da yeni göreceğimiz birkaç tane tanımdan bahsedeyim gençler. Tabii ki üstüne ben birkaç tane örnek vererek anlatayım size. Gösterge tür dediğimiz canlılar var. Gösterge tür dediğimiz canlılar toleransı dar olan canlılardır. Toleransla neyi kastediyorum? Hoşgörüden bahsediyorum. Mesela bizim X bitkimiz olsun. X bitkisinin sıcaklığa toleransı işte 5 santigrat derece ile 45 santigrat derece arasında yaşıyormuş. Bizim bir de Y bitkimiz olsun. Y bitkimiz de 30 ile 35 santigrat derece arasında yaşıyormuş. Yani bu aralıklar bunların sıcaklığa gösterebildiği toleranslardır. X türüne baktığın zaman sıcaklığı toleransı daha fazla. O zaman dünya üzerinde daha fazla alanda yayılış gösterebilecek. Ama Y türüne bakıyorsun 30 ile 35'in arasında yaşıyor. 36 olursa ben ölürüm diyor. O zaman sıcaklığın 36'ya çıktığı, 30'un altına düştüğü alanlarda o canlıyı göremem. Bunun sıcaklığa toleransı daha düşük olduğu için dünya üzerinde sadece belli bölgelerde görebileceğim bu canlıyı. Toleransın mantığını anladığımıza göre gösterge türler de ekolojik toleransı düşük olan, sadece bazı özel koşullar altında yaşayabilen canlılardır. Çevresel faktörlerin değişiminden bu canlılar çok fazla derecede etkilenirler. Mesela alabalıklar üzerinden örnek verebiliriz. Alabalıklar soğuk ve oksijeni bol suların gösterge türüdür. Çünkü alabalıklar illa oksijenin fazla olduğu sularda yaşayabiliyor. Bir de soğuk sularda yaşayabiliyor. Sen bir nehirde, bir gölde alabalık görüyorsan oranın oksijen bakımından zengin olduğunu ve o suyun soğuk olduğunu hemen anlıyorsun. Su hafiften ısınsa alabalıklar orada yaşayamıyor. O yüzden bunun gösterge türüdür diyoruz. Baskın, dominant tür dediğimiz zaman da kastettiğimiz şey şu gençler. Komünitede en bol miktarda bulunan veya biyokütlesi en fazla olan türden bahsediyoruz. Mesela işte okullarda diyoruz ki işte sene sonu geldi, siz de bu sene çok streslendiniz. Hadi sene sonunda bir çam ağacı ormanına pikniğe gidelim. Çam ağacı ormanına pikniğe gidelim diyorum da orada sadece çam ağaçları mı var? Hiç orada işte çalılar, otlar, hayvanlar yok mu? Var. Ortamdaki baskın tür çam ağacı olduğu için çam ağacı ormanı ismini veriyoruz. Gençler en fazla onu gördüğün için veya o ortamdaki biyokütlesi en fazla olan canlı olduğu için ekosistemlerdeki baskın türler tabii ki zamanla değişebilir gençler. Mesela çam ağacı ormanındaki gider çamları kesersem atıyorum işte ortamdaki çalılar baskın türe dönüşür. Kilit taşı tür dediğimiz zaman da komünitelerde Ekolojik rolü, ekosistemdeki ekolojik nişi çok önemli olan canlılardan bahsediyoruz. Sayıca bu canlıların çok fazla olması gerekmez. Mesela birazdan işte Yellowstone Parkı'ndaki kurtlardan bahsedeyim ama arılardan da bahsetmiş olayım. Arılar kilit taşı tür olarak kabul ediliyorlar. Bunların kilit taşı tür olarak kabul edilmesinin sebebi, adamlar araştırmaları yapmışlar. Sonuçta bu çiçeklerin tozlaşmasında arılar, böcekler, rüzgar, su çok fazla derecede etkili. Tozlaşmanın %80'ini arıların yaptığını gözlemlemişler. Yani diyorlar ki arıların nesli tükenirse dünyanın 50 sene içerisinde sonu gelir. Böyle bir hesap yapıyorlar. Dünya üzerinde nesli tükenen bir sürü canlı türü var. Bilmem ne kaplanı milyon yıl önce ölmüş. Bilmem ne mamutu milyon yıl önce ölmüş. Nesli tükenmiş bu canlıların, ekosistemin sonu gelmemiş. Yüzlerce yıldır yaşıyoruz. Bu arıların ne özelliği var da bu arılar öldüğünde 50 senede ekosistemin sonu geliyor? İşte bu tozlaşmadan dolayı arılar ortadan kalkarsa bitkilerin tozlaşması %80 oranında azalacak. Ekosistemin bu duruma en fazla 50 sene dayanabileceği gözlemleniyor. Gerçek yapılmış bir örnek üstünden de vereyim gençler. İşte Amerika'da Yellowstone Parkı denilen bir park var. Koruma altına alınmış. Bu parkta da bulunan kurtları toplamışlar. İnsanlar korkuyor. Ekosistemde işte canlıları tüketiyor falan filan hesabı. Kurtları toplamışlar. Daha sonra zincir şeklinde bazı olaylar meydana gelmiş. Kurtları topladıkları için geyiklerin sayısı aşırı derecede artmış. Geyiklerin sayısı arttığı için otların sayısı azalmış. Ot bulamayan bilmem ne kunduzları falanca yere göç etmişler. O kunduzlar nehirde bilmem ne barajı yapmışlar. Böylelikle nehrin akış yönü bile değişmiş gençler. Daha sonra ortama 5 tane kurt getirdikleri zaman geyiklerin nüfusu normale dönmüş, otların sayısı normale dönmüş. Haliyle ekosistem eski haline dönmüş. Yani oradaki kurtlar kilit taşı türmüş. Onların ortamdan kalkması ekosistemin bozulmasına neden olmuş. İstilacı türden de bahsedeyim gençler. Ekosisteme değişik yollarla gelip düşmanı olmadığı için hızla çoğalan, ekosistemin yapısını bozan türlere istilacı tür ismi veriliyor. Ülkemizde de örneğini haberlerde çok sık duyuyoruz. Balon balığı denilen bir balık türü var biliyorsunuz ki. Herhangi bir faktörle artık bir gemiyle mi bir başka yolla mı denizlerimizde çoğalıyor. Normalde burada da onu yiyen bir avcı olmadığı için balon balıklarının sayısı aşırı derecede artıyor. Balon balıkları da bizim besin olarak tükettiğimiz diğer balıkları yediği için ekosistemde canlı çeşitliliğinde aşırı bir azalma oluyor. Hatta ülkemiz buna karşı durabilmek için böyle balon balığının kuyruğunu getirenlere kuyruk başı 5 lira falan verildi geçen senelerde. Yani bu türün sayısını azaltmak istiyoruz. Bir faktörle geldiler, avcısı olmadığı için aşırı derecede çoğaldılar. Nil levreği ile de ilgili bir hikaye anlatayım gençler. Nil levreği denilen bir tür var.
Bu tür tabii ki satılıp para kazanılabilen bir türdür. Bir tane işte gölün olduğu ortamda insanlar para kazansınlar diye diyorlar ki ya bu gölde Nil levreği yetişsin, bu insanlar balıkçılık yapsın, para kazansınlar. Nil levreğini oraya getirip bırakıyorlar. Tabii ki getirip bıraktıkları için dışarıdan avcısı yok. Nil levreğinin sayısı aşırı derecede artmaya başlıyor. Önceleri iyi, insanlar balıkçılık yapıyor, bunları yakalıyorlar, para kazanıyorlar. Daha sonraki yıllarda yapılan çalışmalar gösteriyor ki o göldeki 200'den fazla canlı türü yok olmuş, nesli sona ermiş durumda o gölde gençler. Yani istilacı türü oraya bırakmak iyice hesaplandıktan sonra yapılması gereken bir uygulamadır diyeyim. Ben birkaç tane örnek anlattım. Soru kalıplarından da biraz bahsetmiş olayım gençler. Biliyorsunuz ben de soru yazıyorum. Mesela bu Nil levreği ile ilgili ben bir soru yazarken şöyle yapıyorum. Açıyoruz işte biz de kaynakları. İstilacı tür yazıyorum. İstilacı türlerle ilgili yapılmış makaleler var, çalışmalar var. O makaleyi okuyorum. Oradan kendime göre bir paragraf çıkartıyorum. Hikaye anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Diyorum ki Nil levreği şu ülkede şu göle bırakılmış, bırakıldıktan 10 sene sonra şu kadar şöyle olmuş, bu kadar böyle olmuş. Bu kadar bir paragraf çıkartıyorum. Sonra altına konuyla ilgili soruyu yazıyorum. Nil levreği istilacı türdür. Nil levreğinin ortama bırakılması diğer canlı türlerinin yok olmasına neden olmuştur gibi sizin yukarıdaki paragraftan çıkartabileceğiniz soruları koyuyoruz. Bunu niye anlatıyorum? Bazen soruları çok uzun gördüğünüz zaman bu soru çok zor. Ay bunun başını okusam sonunu unuturum. Kesin çok zor bir şey soruyordur deyip geçiyorsunuz. O uzun sorular, biyoloji adına konuşuyorum, en kolay sorulardır. En rahat yapabileceğiniz sorulardır. Yukarıda bir hikaye anlatılıyor. Zaten aşağıdaki cevap yukarıda saklıdır diyeyim. Gençler uzun soruları atlamayın lütfen. Özellikle ekoloji tarzı konularda bir hikaye anlatılmış yukarıda diyeyim. Sonra bir tane soru yapayım, eşleştirme sorusu çıktı. Ekolojik kavramları ile tanımların eşleştirmesi hangi seçenekte verilmiştir diyor. Bakıyorum, çevresel değişimlerden diğer türlerden daha fazla etkilenen türlere gösterge tür ismini veriyorduk. Onların ekolojik toleransları azdı. Bir komünitede birey sayısı veya biyokütlesi en fazla olan canlı türüne baskın tür ismini veriyorduk. Komünitelerin yapısı üstünde kuvvetli etkileri olan türe de kilit taşı tür ismini veriyorduk. Yani B, A, C şeklinde olmasını bekledim. Onun da B'ye düştüğünü gördüm. Buradan da komünitedeki etkileşimlere geçeceğim gençler ama bu dersimizde simbiyotik ilişkileri, mutualizm, kommensalizm, parazitizm, ammensalizm anlatmayacağım. Sadece genel hatlarıyla söyleyeceğim. Rekabet ve av-avcı ilişkisinden bahsedeceğim. Şimdi rekabet tür içinde de olabiliyor, türler arasında da olabiliyor. İki canlı rekabet ettikleri zaman genellikle iki tür de bu durumdan zarar görüyor. Birazdan açacağım.
Av-avcı ilişkisine baktığımız zaman av olan tabii ki bu ilişkiden zarar görürken avcının karnı doymuş oluyor, ilişkiden yarar görüyor. Mutualizm, iki canlı birlikte yaşıyorlar, ikisi de bu ilişkiden mutlu, yani ikisi de yarar görüyor. Kommensalizmde birlikte yaşayan canlılardan bir tanesi fayda görürken diğeri bu ilişkiden etkilenmiyor. Parazitizmde ise parazit olan canlının karnı doydu, yer buldu kendine, hayatına devam ediyor. Konağı ise bu durumdan zarar görüyor. Birine artı birine eksi vereceğiz. Ammensalizmde de iki canlı birlikte yaşıyor. Bu iki canlıdan bir tanesi bu ilişkiden hiç etkilenmezken diğeri ilişkiden zarar görüyor diyeyim. Hemen şuradan rekabetle başlamış olayım. Rekabete baktığımız zaman hem tür içinde görülebiliyor hem de türler arasında rekabet görülebiliyor. Şunu karıştırma, birazdan hikayesini anlatacağım. Tür içi ve türler arası rekabet besin için olur, su için olur, barınak için olur ama eş seçimi için türler arasında rekabet meydana gelmez. Bir orman ekosistemindeyiz, falanca hayvan var, ben de varım, o ormanda yaşıyorum. O yemi sen yeme, o muzu ben yiyeyim, kavga edebiliriz. O ağaçta sen yaşama, ben yaşayayım, bu mağara benim olsun, senin olsun, kavga edebiliriz, rekabet edebiliriz. Su kaynağını sen kullan, ben kullan diye rekabet edebiliriz. Altını çize çize söylüyorum. Eş seçimi için türler arasında rekabet gözlenmez gençler. Bununla ilgili Gaussen dediğimiz bir bilim insanının yaptığı çalışmalar var gençler. Bir canlı türü üzerinde, tek hücreli bir canlı türü üzerinde çalışmalarını yapıyor. Öncelikli olarak üniversite sınavında birkaç kere bu çalışma çıktığı için gösteriyorum. Bir tane türü tek başına bırakıyor. Yani Aurelia diyeyim. Aurelia dediğimiz türü tek başına bırakıyor. Ortam şartları uygun. Birey sayısı artıyor. Taşıma kapasitesi dediğimiz maksimum seviyeye ulaştığı zaman da birey sayısı sabitleniyor. Daha sonra Caudatum dediğimiz türü buraya bırakıyor. Caudatum dediğimiz türü bıraktığı zaman da tek başına yine birey sayısında artış meydana geliyor. Taşıma kapasitesine ulaştığı zaman da birey sayısı sabitlenmiş oluyor. Sonra Aurelia ve Caudatum türlerini aynı ortama bırakıyor. Bunlar birbirlerine yakın olan türler ama aynı tür canlılar değil. Haliyle aralarında rekabet başlıyor. Rekabet yapıldığı zaman grafikten de göreceğiniz üzere Aurelia dediğimiz tür rekabeti kazanırken Caudatum dediğimiz tür rekabette daha zayıf kalan taraf oluyor. Ama rekabet ikisinde de eksi etki görülmesine sebep oluyor. Bak, kazanan Aurelia tek başına bulunduğu zaman birey sayısını nasıl hızlı arttırabiliyordu? Ama bununla rekabet ederken tabii ki kazanmış olsa bile rekabetten etkileniyor. Tek başına bırakıldığı gibi hızlı bir artış söz konusu olmuyor.
Genellikle rekabet eden iki türde rekabetten tabii ki bu nedenle zarar görmüş oluyor diyeyim gençler. İki tane kavram daha vermiş olayım. Ekolojik nişi benzer olan canlılar arasında rekabet daha fazla görülecek. Ekolojik nişimizin aynı olması demek aslında ikimizde de besin için aynı besini tüketiyoruz, aynı alanı seviyoruz, aynı yerde yaşamak istiyoruz anlamına gelir. Haliyle de ekolojik nişi aynı olan canlılar daha fazla rekabet olacak. Genellikle o yüzden aynı komünitede bulunmayacaklar. Rekabetten dolayı ikisinin de aç kalması söz konusu olacağı için. Kaynak paylaşımı ve kaynak kaymasından da bahsedeyim. Kaynak paylaşımına baktığımız zaman ekolojik nişleri benzer canlıların bir arada yaşamasına olanak sağlar. Mesela işte ekolojik nişi benzer olan canlılar var. İki tanesi de ağacın üst dallarını yemek istiyor. Bunlar ağacı paylaştıkları zaman bir tür gidip üst dalları, bir tür orta dalları, bir tür alt dalları yediği zaman aralarında kaynak paylaşımı yapmış oluyorlar. Böylelikle haliyle hepsinin de karnı doymuş oluyor. Kaynak kayması ne demek? Kaynak paylaşımı nedeniyle türün davranışsal ve morfolojik değişime uğraması anlamına geliyor. Üst dallar daha körpeydi. Gagasının çok sivri olmasına gerek yoktu. Üst dallarla beslenenlerin gagaları daha işte sivri olmayan, küt olan bir şekle dönüştü. Alt dallar daha karttı. O yüzden onlar daha keskin gagalarla tüketildi gibi düşünebilirsiniz. Veya iki tane işte fare türü var. İkisi de gündüz avlandığı zaman aralarında rekabet çok fazla oluyor. Bu nedenle kaynak paylaşımı yapıyorlar. Biri gündüz avlanmaya, biri gece avlanmaya başlıyor. Gece avlananın gece görüşü daha net bir şekle dönüşüyor. Haliyle kaynak kayması meydana gelmiş oluyor diyeyim. Av-avcı ilişkisine de geçiyorum. Avcı ilişkisine baktığımız zaman besin olana tabii ki av ismini vereceğiz. Avla beslenene de avcı ismini vereceğiz. Avların avcılarından saklanabilecek, kaçabilecek adaptasyonları vardır. Avcıların da onları yakalayabilecek adaptasyonları vardır. Mesela bu işte 1845 ile 1935 yılları arasında bir bölgede bulunan tavşan ve vaşak sayısının değişimi gençler. Tavşanla vaşak arasında av-avcı ilişkisi olduğu için vaşağın sayısı maksimuma ulaştığında tavşanın sayısının azalmış olmasını bekleriz. Ortama gittim, aa tavşanlar çok fazla dediğim zaman da demek ki ortamdaki vaşak sayısı azdır. Bunu grafiksel olarak gösterim yaptığımız zaman şöyle de çizebiliyoruz gençler. Şunu da gördüğünüz zaman av-avcı grafiği olduğunu kabataslak çıkartabilin diyeyim.
Buradan da beslenme şekline göre canlılara hafif bir hatırlatmış olayım. Beslenme şekillerine göre canlılara baktığımız zaman kendi besini kendi üretebilen ototrof yani üretici canlılar var. Besinlerini dışarıdan hazır olarak tüketen heterotrof canlılar var. Hem kendi besinini kendi üretip hem de dışarıdan hazır olarak alabilen canlılarımız var. Ototrof canlılar ne yapacaklardı? İnorganik maddeleri organik maddelere dönüştüreceklerdi. Eğer bunu yaparken ışık enerjisini kullanıyorlarsa biz bunlara fotoototrof canlılar diyecektik. Eğer ışık enerjisini değil de kimyasal enerjiyi kullanıyorlarsa kemoototrof canlılar ismini verecektik diyeyim gençler. Fotoototrof canlılara bazı bakterileri örnek verirsin, bitkileri, algleri, öglenayı örnek olarak verebilirsin. Prokaryot da olur, ökaryot da olur. Kemoototrof canlılar ise sadece bazı bakteri ve arkelerdir. O yüzden de kemosentez yapan kemoototroflar sadece prokaryottur diyeyim. Heterotrof canlılar besinlerini dışarıdan hazır olarak alan canlılardı. Bunlardan katı olarak beslenenleri kendi içerisinde otçul, etçil, hepçil olmak üzere gruplandırabiliyoruz. Otçulu nereden aklımda tutacaktım? Ot her yerde, herbivorlar otçuldu. Etçil olmam için karnımın çok büyük olması lazım. Karnivorlara etçil deniyorlardı. Omnivorlara da sizden örnek yazmanızı istemiştim TYT videosunda. Çok güzel örnekler yazmışsınız gençler. Omnivorlar o işte omnitorenks her şeye dönüşebiliyor, her şeyi yiyebiliyor hepçiller demişsiniz. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Saprofitlere baktığımız zaman organik atıkları parçalayıp tekrardan inorganik maddelere dönüştürüyorlardı. Bazı mantarlar, bazı bakteriler, cıvık mantarlar saprofit canlılardı. Yine prokaryot da olur, ökaryot da olur demiştik. Simbiyotik yaşayanları da bir sonraki derste açacağım. Mutualizm, kommensalizm, ammensalizm ve parazitizm olmak üzere 4 çeşit simbiyotik yaşamımız var. Hem ototrof hem heterotrof beslenen 2 tane örneğimiz var. Başka örnek bilmiyoruz. Bunlardan bir tanesi protista aleminde bulunan öglena dediğimiz tek hücreli kamçılı canlıydı. Diğer canlı ise böcekçil bitki, sinek kapan dediğimiz canlıdır. Bu fotosentez yapıp kendi besini kendi üretebiliyordu. Yakaladığı böceklerden de azot ihtiyacını karşıladığı için heterotrof oluyordu diyeyim gençler. Buradan hemen ödüllü soruya geçiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ödüllü soruya cevaplarınızı aşağıya bekliyorum.